Ulusal Kanal'ın genel yayın yönetmenliğine Beyhan Korkman arkadaşımız atanmıştır. Yeni görevinde arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Bildiğiniz gibi Görev Vakfı bünyesinde olan Görev Medya'da Ulusal Kanal ve Aydınlık yer almaktadır. Son
Diğerleri değil mi? Teori,
teoride dahil, kaynak yayınları da dahil.
kaynak yayını. Yani bayağı geniş yayın grubu var aslında.
Evet, yani o Görev Medya, evet, Bilim Ütopya var.
Bilim Ütopya var.
Onlar hepsi Görev Vakfı bünyesinde birleştirildi ve Görev Vakfı önemli bir kararın altına imza attı. Dün yönetim kurulumuz toplandı ve oy birliğiyle Ulusal Kanal Genel Yayın Yönetmenliğine Sayın Beyhan Korkman'ı getirdi. Bu görevde arkadaşımıza tekrar başarılar diliyoruz. Ayrıca bu görevle ilgili bütün kurumlarımızda ama bütün kurumlarımızda görüşmeler yapıldı. Bu görev değişikliğiyle ilgili arkadaşlar bilgilendirildi. Tek tek arkadaşlar fikirlerini beyan ettiler. Hemen hemen hepsi, yani yapılan görüşmelerde, toplantılarda ulusal kanalın genel yayın yönetmenliğine hangi arkadaşımızın getirilmesi uygundur fikri sorulduğunda bütün arkadaşlarımız böyle oy birliğiyle Beyhan Korkman'ı önerdiler.
Demek ki var bir şey çocukta yani, değil mi?
Evet,
Hepsi aynı şeyi söylediyse.
ondan ilgili de şöyle ifade edeyim. Şimdi bir defa ulusal kanalın içine girdiğimiz, Türkiye'nin içine girdiği bu devrimci sürecinde zaten Halil Nebiler her sabah bunları bizim izleyicilerimize anlatıyor. Çok zor bir döneme girdik. Gerek ekonomide, gerek güvenlikte Türkiye'nin gitgide ağırlaşan büyük sorunları var. Ama aynı zamanda büyük de çözümleri var Türkiye'nin. Bu çözümleri halka ulaştırmada Ulusal Kanal bir karargah merkezi, devrimci bir merkez. Bu anlayışla Ulusal Kanal görev yapıyor. Bir iki cümlede şöyle ifade edeyim. Beyhan Korkman daha önceki görevinde Aydınlık.com.tr'nin başında idi. Onunla ilgili size kısa bir rapor da vermiş olayım bütün izleyicilerimize. Şöyle bir durum var. Aydınlık.com.tr'de günlük giriş 30 bindi. 30 bin kişi günlük giriş yapıyordu. Şimdi 600 binleri geçti.
Aydınlık.com.tr'ye giriş günlük 600 binleri geçti. Bir eksiğim yok değil mi Beyhan? Yok. Gerçek rakamlar bunlar. Ama görüntülemede, haberlerde de milyonları aştık. Tabii, tabii. Bir de öyle bir başarısı var arkadaşımızın. Aydınlık.com.tr'deki görevinden çok daha üst bir göreve geldi şimdi. Ulusal kanalı milyonlara ulaştırmak, ulusal kanalın etkinliğini ve bu etkinlik içerisinde tabii çözümleri anlatmada yeni plan ve programlara giriyoruz şimdi. Yeni atılımlara giriyoruz. Onların hazırlıklarını da yapıyoruz. Öyle zannediyorum ki birkaç gün içerisinde bu hazırlıkları da tekrar bizi izleyenlere bir rapor halinde sunacağız. O bakımdan şöyle ifade edeyim. Biz söylüyorduk Türkiye'nin 40 yılını sigortaladık diye söylüyorduk. Şimdi bu sigortalardan bir tanesi de görev başına geldi Ulusal Kanal'da. Çalışkanlığı, zekası ve örnek yaratıcı plan ve programlarıyla şimdi Beyhan Korkman'ı Ulusal Kanal'da bu görev başında hep beraber göreceğiz. Bir cümlede şöyle söyleyeyim size, çünkü dedikodular yapılmakta, sosyal medyada başladı. İşte Sinan Sungur'u soruyor arkadaşlar. Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, Sinan Sungur görevini bıraktı. Sinan Sungur görevini bıraktı. Üstelik bu görevi bırakmada bağlı olduğu kurumlara da haber vermeden bu işi yaptı. Durum budur. Şimdi <clears throat> Oda TV'de fetna ve fesatlar yapıldı. Yok ulusal kanala Aydın'ın alınması yasaklanmış vesaire gibi. Her
Ben demek ki yasağı çiğniyorum
gün Halil Nebiler sabah saatlerinde özellikle Aydınlık'ta başlar haberleri vermeye.
Ya hocam ben bir şey söyleyeyim bir izleyicilere, sözünüzü böldüm ama yok Oda TV'ymiş, yok bilmem neymiş, sosyal medyaymış.
Evet. Evet.
Siz bu yalan dolanı boş verin. Siz Ulusal Kanal ekranında ne görüyorsanız ona bakın.
Evet.
Ya yalandan bol bir şey yok adamlarda.
Yani bu şeyi de Halil Bey söylemiş olayım. Yani Sinan Sungur görevini bıraktı. Yani ayrıldı. Bağlı olduğu kurumlara da haber vermeden yaptı. Ben Görev Vakfı'nın başkanıyım. Sonuç olarak bu kurumlar bize bağlıdır. Bir telefonlara cevap vermedi. Görevinin ayrılmasıyla ilgili herhangi bir şeyde de bize bulunmadı. Böyle Türkçe ifadesiyle arkadaşımız çekti gitti. Durum budur. Bu raporu da bilgilerinize sunuyorum. Ama burası ulusal kanaldır.
Buradaki görevlere sarılınır. Ya buradaki görevlere arkadaşlarımız bu görevlere sarılır. Devrimci bir anlayışla bu görevlerini yaparlar. Her şeylerini bu göreve adarlar. Dolayısıyla bu Sinan Sungur'la ilgili olan gelişme de budur. Bunu da bilgilerinize sunmuş olayım.